Araf suresi <clears throat> sayfa 150 <clears throat> ayeti kerime 11 27 arası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velakat Cenab-ı Hak yemin ediyor. Halakna küm. Küm sizi yarattık diyor. Halakna yarattık. Küm sizi. Sümme sonra savverna Cenab-ı Hak diyor şekil verdik. Küm size. Size şekil verdik. Sümme kulna dedik. Lil melaiketi meleklere dedik diyor Cenab-ı Hak. Escudu secde edin. Li Adem'e. Adem'e secde edin dedik. Fesecedu melekler secde etti. İlla iblis. İblis hariç. Lem yekün mines sacidin. Secde edenlerden olmadı. Cenab-ı Hak <clears throat> şeytana dedi, gale dedi Cenab-ı Hak, ma menaake. Şuradaki ke kardeşler, ke zamiri şeytan, yani Cenab-ı Hak şeytana diyor, ma menaake, sana ne mani oldu anlamında. Elle tescüde iz emertü ke. Yine burada ki ke şeytan. Cenab-ı Hak iz emertü, emertü emrettim. İz emertüke sana emretmeme rağmen secde etmemesinin sebebini söylüyor. Şeytan da dedi, gale dedi şeytan, ene dedi, hayrun hayırlıyım minhü dedi. Buradaki hü zamiri Adem Aleyhisselam. Yani şeytan dedi, gale dedi yani, ene hayrun ben hayırlıyım minhü. Ondan dedi hayırlıyım. Devamla şeytan Halakte Cenab-ı Hakk'a söylüyor yani. Halakte yarattın ni, buradaki ni beni diyor yarattın diyor şeytan. Min narin ateşten yarattın. Ve halakte hü, buradaki hü zamiri yine Adem Aleyhisselam. Yani onu da yarattın min tin. Topraktan yarattın yani çamurdan yarattın. Cenab-ı Hak gale fehbit minhe oradan in fema yekunu leke en tetekebbera fiha. Orada büyüklenmek senin haddine değil dedi Cenab-ı Hak. Tetekebbera büyüklenmek, leke senin için orada büyüklenmek haddine değil dedi. Devamla Cenab-ı Hak inne muhakkak ki yine buradaki zamiri şeytan, şeytana söylüyor Cenab-ı Hak. İnneke muhakkak ki diyor sen mines sağirine aşağılıklardansın dedi Cenab-ı Hak. Buna karşılık şeytan gale dedi, Cenab-ı Hakk'a söylüyor. Şeytan dedi, gale dedi. Enzir mühlet ver. Ni bana dedi mühlet ver dedi. İlâ yevme yub'asun. Diriliş gününe kadar dedi mühlet ver dedi. Buna karşılık Cenab-ı Hak dedi, gale dedi. İnne muhakkak ki sen dedi minel münzarine mühlet verilenlerdensin dedi Cenab-ı Hak. Yine şeytan Cenab-ı Hakk'a gale dedi şeytan febima aveyte ni beni dedi azdırmana karşılık dedi le ekudenne oturacağım lehüm buradaki lehüm insanlar için yani sırata ke buradaki ke kardeşler Cenab-ı Hak zamir olarak ke zamiri Cenab-ı Hakk'a söylüyor şeytan. Sırat yol ke senin yoluna el müstakim senin doğru yoluna oturacağım dedi şeytan. Sümme sonra dedi şeytan devamla. Sümme sonra le etiyennehum sonra onlara hüm burada hüm zamiri yani insanlara sokulacağım. Le etiyennehum sokulacağım hüm onlara min beyne eydihim önlerinden ve min halfihim arkalarından ve an eymanihim sağlarından ve an şemailihim sollarından dedi sokulacağım.
Devamla şeytan ve la tecidu dedi, la tecidu ekserehum, onların çoğunu bulamayacaksın, şakirine, onların çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın dedi şeytan. Cenab-ı Hak buna karşılık gale dedi Cenab-ı Hak. Gale ruç, çık dedi şeytana. Minhe, oradan, mez'umen medhuran, kınanmış ve kovulmuş olarak dedi şeytana. Cenab-ı Hak çık dedi. Devamında Cenab-ı Hak şeytana söylüyor. Lemen kim diyor tebi'a ke, buradaki ke zamiri kardeşler şeytana söylüyor. Kim tabi olursa sana diyor. Minhum onlardan, yani insanlardan. Cenab-ı Hak devamlı le emle enne dolduracağım cehenneme diyor. Cehennemi dolduracağım. Minküm sizden ecmain. Yani şeytanla beraber kim onlara uyarsa Cenab-ı Hak hepinizi diyor cehenneme dolduracağım diyor. Devamla Cenab-ı Hak devamla ya ve ya Adem'u ey Adem ıskun yerleş ente diyor Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a söylüyor. Yerleş ente sen diyor. Ente sen ve zevcuke. Şuradaki ke zamiri kardeşler Adem Aleyhisselam'a sen ve zevç eş eşinle diyor. Birlikte cennete yerleş. Fekule yiyin min haysu şi'tuma, dilediğiniz yerden yiyin diyor Cenab-ı Hak. La ve la, şuradaki la tekrabe yaklaşmayın. Hezi şecerete, şu ağaca yaklaşmayın diyor Cenab-ı Hak. Adem Aleyhisselam'la eşine. Fettekûne olursunuz mine zalimine, zalimlerden olursunuz diyor Cenab-ı Hak. Fevesvese lehuma, o ikisine şeytanı, şeytan buradaki lehuma Adem Aleyhisselam'la eşine şeytan vesvese verdi. Liyubdiye lehuma ma liyubdiye soymak için onları ma vuriye anhuma min sevat, ayıp yerlerinden kapalı olan yerlerini açmak için, onlara göstermek için onlara vesvese verdi diyor Cenab-ı Hak.
Devamında şeytan ve gale ma Adem Aleyhisselam'a ve eşine diyor, şeytan dedi, ma nehakuma rabbekuma, Rabbiniz neden nehyetti, yasakladı? An hazi şecereti, şu ağaçtan, şu ağacı, illa en tekune melekeyni, melek olursunuz, ev tekune minel halidine, ölümsüz olursunuz diye dedi, yasakladı dedi şeytan. Devamla şeytan ve kaseme, şurada kaseme şeytan yemin etti kardeşler. Kaseme hüma, o ikisine. Burada hüma zamiri Adem Aleyhisselam'la eşine kaseme yemin etti hüma, o ikisine. Devamla şeytan dedi ki inni, muhakkak ki ben dedi, lekuma, sizin için leminen nasihin, ben dedi size nasihat edenlerdenim dedi şeytan. Fedellahuma Adem, şurada hüma zamiri yine Adem Aleyhisselam'ın eşi, fedella yanılttı ikisini, bir gururun, bir aldatmayla ikisini yanılttı. Felemme zâga tattıklarında, yani Adem Aleyhisselam'la eşi felemme zâga tattıklarında eşşecereti ağaçtan, ağacın meyvesinden tattıklarında bedet açıldı. Lehuma kendilerine sevatihuma, yani ayıp yerleri kendilerine açıldı. Ve tafika başladılar. Yasifeni kapamaya yamamaya aleyhima üzerlerini, yani Adem Aleyhisselam'la eşi üzerlerini kapamayı örtmeye başlar. Min varakil cennet, cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Ve nedahuma rabbehuma, Rableri nida etti. Elem enhakuma antil kuma eşşecerati, şu ağaçtan, yani şu ağacı yani nehyetmedim mi, yasaklamadım mı dedi Cenab-ı Hak. Ve ekul, şuradaki kardeşler kul de, ekul demedim mi diyor Cenab-ı Hak. Lekuma size ikinize, inne şeytane muhakkak ki şeytan lekuma sizin için aduvun mubin açık bir düşmandır demedim mi dedi Cenab-ı Hak.
Adem Aleyhisselam'la eşi gala dediler, Rabbena, Rabbimiz, zalemna, zulmettik, enfüsena, kendimize, Cenab-ı Hakk'a söylüyorlar ve in eğer lem tağfir lena, bizi bağışlamaz ve terhamna, bize merhamet etmezsen lenekunenne oluruz minel kasirine, yani hüsranda kaybedenlerden oluruz dediler. Cenab-ı Hak buna karşılık gâle bitu inin dedi Cenab-ı Hak. Ba'dukum li ba'din aduvun. Birbirinize aduvun düşman olarak inin dedi Cenab-ı Hak. Devamla Cenab-ı Hak ve leküm sizin için fil ardı yeryüzünde müstakarrun bir yerleşim ve metaun bir geçimlilik ilahin bir zamana kadar geçimlilik ve yerleşim var dedi. Cenab-ı Hak devamla gale dedi devamında fihe orada, yani buradaki fihe dünyada kardeşler, tah yevne yaşarsınız ve fihe yine fihe buradaki fihe dünyada temutune ölürsünüz ve minhe buradaki minhe de dünyadan tohracuna çıkarılırsınız. Diriltilirsiniz yani. Devamla Cenab-ı Hak ya beni Adem'e, ey Adem oğulları, kat enzelna muhakkak ki indirdik aleyküm size libasen bir elbise indirdik. Cenab-ı Hak buyuruyor. Yuvari sevatikum ayıp yerlerinizi örtecek. Ve rişan ve süs olarak hem giysi hem süs. Ve libasu takva, takva elbisesi zalike işte bu hayrun daha hayırlıdır. Zalike bu min ayatillahi Allah'ın ayetlerindendir. Leallehum umulur ki onlar yezekkerun öğüt alırlar. Cenab-ı Hak buyurdu. Devamla Cenab-ı Hak ya beni Adem'e ey Adem oğulları la yeftinenneküm eşşeytanu şeytan şurada sizi aldatmasın diyor kardeşler. Cenab-ı Hak ey Adem oğulları şeytan sizi aldatmasın. Kema ahreca çıkardığı gibi ebeveküm ana babanızı minel cenneti cennetten çıkardığı gibi sizi de aldatmasın.
Yenzi'u anhuma libasehuma, yani göstermek için liyuriyehuma sevatum, yani ayıp yerlerini kendilerine göstermek için onları cennetten çıkarttığı gibi sizi de kandırmasın, hani sizi de şey etmesin, aldatmasın. Evet, devamında kardeşler Cenab-ı Hak inne hü, buradaki hü zamiri kardeşler şeytan. İnne hü yeraküm, sizi görür. Hüve o, yine bu hüve şeytan. Ve kabilü hü, onun avaneleri. Yani avane kardeşler işbirlikçileri, ortakları, kendi birlikte çalıştığı şeyleriyle beraber diyor sizi görür. Min haysu, yerden, la teravne, sizin görmediğiniz tüm, yani sizin görmediğiniz yerden o ve ekibi sizi görür diyor kardeşler Cenab-ı Hak. Sadakallahül azim. Kardeşler burada Cenab-ı Hak diyor ki şeytan, muhakkak ki şeytan sizi görür. Sizin görmediğiniz yerden sizi görür diyor ve şey diyor Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Şimdi kardeşler birçok insan diyor ki ben diyor gördüğüme inanırım diyor. Ben görmediğim bir şeye inanmam diyor. Yani meleğe inanmam diyor, şeytana inanmam diyor, işte ahiret, cennet, cehennem öyle bir şeylerin olmadığına inanmam diyen birçok insan var. Şimdi kardeşler bakın burada Cenab-ı Hak sizin görmediğiniz yerden işte innehu yerakum huve ve kabiluhu min haysu la teravnehum. Sizin onları görmediğiniz yerden diyor sizi görür diyor ayet-i kerimede. Şimdi bir örnek verelim kardeşler. Diyelim ki bir stadyumda futbol oynanıyor. Dünyanın her tarafından bunlar seyrediliyor. Bunlara gidilse dense ki ya sizi dünyanın her tarafından herkes seyrediyor dense, oradakilerin bazıları ya olur mu öyle şey dese ne kadar saçma olur değil mi? Herkes seyrediyor onları. Kardeşler dikkat edersek kamera sistemi daha yeni oldu ama Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hak göndereli 1500 yıl olmuş. Daha kameranın adı eseri yokken Allah'ım bize bunu bildirdi. Ama birçok insan hala diyor ki inadına bir gurur şeyine gitmiş, hala diyor ki ben diyor gördüğüme inanıyorum. Ya gördüğüne inanıyorsun da ayet-i kerimede işte sana bildiriyor.
Ama kardeşler, bizler Müslümanlar olarak kardeşler, kim ne yaparsa yapsın, onlar gideceği yere gitsin ama biz inançlı olanlar kardeşler dikkat ediyoruz. Biz Allah'ın izniyle biz Rabbimizin dilediği cennete gitmek istiyor. Onlar da eğer gitmek isterse istedikleri yere gitsinler. Kardeşler, toplum içindeki dedikodulara hiç kanmayalım ve namazımızı, abdestimizi Allah için yapalım. Ahirette kazanan biz olacağız inşallah. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.